Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte TUKCEELden yeni çıkan günlük 1 GB ya da 2 GB internet hilesi yapacağım arkadaşlar. Ne kadar da unuttum galiba 1 GB günlük 1 GB internet hilesi yapacağım arkadaşlar. Ama şu an ben alamadım. Nedeni şu, günde 50.000 kişiye veriyor arkadaşlar. Ben 50.000 kişiye girmedim. Yani nasıl kazanırız onu söyleyeceğim size. Gece 00.00'da hediyenin al kısmına basarsak arkadaşlar hediyemizi o saatte alabiliyoruz. Yani sabaha karşı yapsa hediyemizi alamıyoruz arkadaşlar. Günlük 50.000 kişiye veriyor. O yüzden gece 00.00 alırsak garanti internetimizi alabiliyoruz. O yüzden o saatte yaparak ve internetimizi alabiliyoruz. Şimdi videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve bu tür videoların devam gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Şimdi bu hediyeyi nasıl alıyoruz onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Bip'e girip keşfet kısmına geliyoruz. Buraya sen yap diye yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz buradan çıkıyor. Burayı takip ediyorsunuz. Ve size ilk başta şöyle bir ekran karşılayacak. Hemen göstereyim orayı. Biraz benim yukarıda. Gördüğünüz ilk başta böyle bir ekran karşılayacak. Siz ilk de yapacağınız şey haftanın görevi arkadaşlar. Haftanın görevi gördüğünüz gibi bizce Sen yap diye bu hafta bizce kampanyasının 30 Mart ve 5 Nisan ve 20 tarihler arasında bizce uygulamasına giriş yapan ilk 50.000 kişi bir gün boyunca kullanabileceği 1 GB internet kazandırıyor arkadaşlar. Yani 5 Nisan mı? Yok, 30 Mart ve 5 Nisan arası bize bu internetin süresi o süreye kadar yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu an zaten ayın kaçı göstereyim hemen size. Ayın şu an 30'u, yani daha var. O yüzden erkenden yapalım arkadaşlar. Ama bunu sabahleyin veya hediye al kısmına basarsak muhtemelen alamayacağız. Çünkü günlük 50.000 kişiye veriyor internet. O yüzden gece 00.00'dan hediyemizi alıyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar hediye al şeye bas, görev al kısmına bastıktan sonra bizce'ye git diyoruz hemen. Devama basıyoruz. Ondan sonra bize Play Store atıyor arkadaşlar. Buradan yalnızca bir defa seçelim hangisini kullanıyorsanız. Buradan gördüğünüz gibi Bizcel'den bir internet kampanyası. Bunun da arkadaşlar videosunu çekeceğim. Bu gördüğümüz kampanyada bize internet veriyor. Bunun da videosunu ya yarın ya da bugün akşama karşı videosunu atacağım bunun. Bunu aça basıyor. Siz yüklüyorsunuz, ben açıyorum. Buradan siz hemen kayıt oluyorsunuz. Ben hızlıca girişe basıyorum. Siz de basıyorsunuz. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olma çok kolay. Yaparsınız. Buraya girdikten sonra arkadaşlar bir 15 saniye falan bekliyorsunuz. Bekledikten sonra bir bekleyelim 15 saniye. Arkadaşlar burası bize internet veriyor. Yani bu siteden de internet kazanabiliyoruz. Bunun da videosunu ya yarın ya da bu akşama doğru videosunu çekip atacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. 15 saniye bekledikten sonra bize bir bipten mesaj gelecek arkadaşlar. Bana gelmeyecek çünkü ben yaptığım için. O yüzden hemen burada 15 saniye bekledikten sonra bipe giriyoruz.
Size bir mesaj gelecek. Ondan sonra servisler kısmına geliyorsunuz. Sen yap diye seçiyorsunuz arkadaşlar yine. Size buradan bir mesaj gelecek arkadaşlar. Şöyle mesaj, hemen göstereyim o mesajı size de. Buradaysa. Tebrikler, bak gördüğünüz gibi yok, bu değil arkadaşlar. Evet. Tebrikler, haftanın görevini tamamlayarak hediyeni, bak bir daha okuyayım tekrar. Tebrikler, haftanın görevini tamamladın ve haydi yemeğini haftanın hediye al kısmına basarak hediyeni al diyor arkadaşlar. Ama siz sakın haftanın hediyesi al kısmına basmayın. Çünkü günlük 50.000 kişiye veriyor. Yani 50.000 kişiye interneti veriyor. O yüzden siz internet almak istiyorsanız gece 00.00'da buradan şuna tıklayın arkadaşlar. Hemen göstereyim size orayı da. Bulamıyorum, bir dakika. Bayağı bir üstü arkadaşlar. Evet, gece 0 görevi tamamladıktan sonra görevi tamamlıyorsunuz. Ondan sonra gece 00.00'da haftanın hediyesini al kısmına basıyorsunuz. Aradan 1-2 dakika geçtiği gibi size hemen internetinizi veriyor. Yeni çıkan bir kampanya arkadaşlar. Sakın sabahleyin denemeyin. Gece deneyin arkadaşlar internet almak istiyorsanız. Video bu kadar arkadaşlar. O indirdiğimiz uygulamada bize internet veriyor. Onun da videosunu ya yarın ya da bugün çekeceğim. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar yorum kısmına Instagram kullanıcı ismini yazana takipçi atarım. Yani kullanıcı isminizi yorum kısmına yazın. Instagram'a takipçi atarım size. Hesabınız açık olsun ama arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.